Yönel Prefabrik'le mutlu müşterilerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Yönel kalitesini onlardan dinliyoruz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz. İsmim Yasin Ünaldı. Bir çocuk babasıyım. Sanayiciyim. Sanayide kağıt ambalaj işiyle uğraşıyorum. Konyalıyım. kırk beş yaşındayım.
Şu an neredeyiz?
Şu an Karatay Karasan Üzümcü Mahallesi'ndeyiz.
Evinizin özellikleri nedir?
Evimizin özellikleri beş yüz elli metrekare arsa içerisinde iki artı bir şeklinde dizayn ettik biz. yirmi beş metrekare bir veranda alanımız var. Toplamda yüz yirmi beş metrekare bir kullanımda bir yerimiz mevcut.
Evinizi aldıktan sonra beklentilerinizi karşıladı mı? Evinizden memnun musunuz?
Tabii ki evimizden memnunuz. Beklentilerimizi fazlasıyla karşıladı. Güzel bir inşa yer ettik buraya.
Prefabrik veya çelik ev tercih etme nedeniniz nedir?
Prefabrik ev tercih etmemin sebebi e, kısa zaman içerisinde yapılması bir avantajdır. Deprem bölgesi coğrafi olarak deprem bölgesindeyiz. E, depreme dayanıklı bir yapı olarak yapılmaktadır. Çelik bir evdir. E, tek kişiyle muhatap oluyorsun. E, kısa bir süre zarfı içerisinde yapılabilmektedir.
Evinizin yapım aşamasında gerekli ilgi ve alakayı gördünüz mü? Ekibimiz size nasıl yardımcı oldu?
Tabii ekibimiz bize çok yardımcı oldu. Gerekli ilgi alakayı gördük. E, bu arsaya en uygun, en güzel projelendirme aşamasından itibaren en güzel uygun yeri tespit ettik. E, gerek mimar arkadaşlarımıza, gerek e, yapım arkadaşlarına, yönel arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İlgilendirdiler, alakalandırdılar. Evet. Tabii burada bir özel proje uyguladık biz burada. E, kendi isteğimize, gönlümüze göre e, dizaynladık burada. Veranda büyüklüğümüzü ayarladık, mutfak büyüklüğümüzü ayarladık burada. Arsamıza en uygun, en güzel projeyi e, çizdiler, uyguladılar. Memnunum.
Yönel Prefabrik ayrıcalığı sizlere neler sağladı?
Tabii ki ben görüyordum, yapılan inşaatları, yapıları görüyordum, takip ediyordum. Güzel yapılar yapıyorlardı. Ee, bizi burada bir ev sahibi yaptı. Burada güzel bir ortam sağladık. Güzel bir inşaat ortaya çıkardık.
Fiyat ve yapım zamanı açısından faydalı bir süreç oldu mu? Neler düşünüyorsunuz?
Tabii fiyat e, kaliteyle alakalı bir durum var burada. Tabii e, kaliteyle fiyat vazgeçilemez. E, biz burada e, duvar kalınlıklarımız bizim burada on altı santim bir duvar kalınlığı kullanıldı. Çatı izolasyonumuz bizim burada yirmi santim taş yünü kullanıldı. Tabii bunları e, yaptıracak arkadaşlar bunları kıyaslarsa buna göre bir e, tercih sebebi olması gerekir. Fiyat konusunda gerçekten Serdar Bey bize yardımcı oldu. İmkanımıza, bütçemize göre e, bize gerekli yardımları sağladılar, yaptılar. Teşekkür ediyorum.
Satın aldığınız evden ve hizmetten memnun kaldınız mı?
Tabii ki memnun kaldım. Gerek mimari projeden itibaren, e, statiğinden, elektriğinden, yapım aşamasından, gerek Serdar Bey, Hakan Bey ve öbür Yönel arkadaşlar için çok teşekkür ediyorum.
Isınma sorunu yaşıyor musunuz?
Burada e, ben en soğuk günlerde ben bu evimde bulundum. E, herhangi bir ısınma problemi yaşamadık.
Evinizin betonarme yapılara göre avantajları nedir?
Tabii betonarme yapılara göre bayağı bir avantajları var burada. E, kısa zamanda yapılma bir avantajı var. Depreme dayanıklı bir avantajı var. Ekonomik olarak bir avantajlarımız var burada. Ee, tabii günümüz şartlarında ekonomik e, enflasyon oranlarında inşaat oranları belli bir oranları arttığından dolayı e, ekonomik olarak uygun fiyata mal ettik biz burayı. Prefabrik evin avantajları şöyle bir avantajları var. Biz burada e, betonarme yapıya göre e, fayansçılarla, parkecilerle, dolapçılarla onlarla uğraşmadık. Biz burada tek kişiyle muhatap olduk. E, güzel bir şekilde teslim aldık evimizi. Hatta ben sürekli işimden dolayı burayı inşaatta fazla takip edemedim. E, bir iki defa geldiğimde evimi teslim almış şekilde buldum, aldım.
Kaç günde kuruldu eviniz?
Evimiz temel betonu bittikten sonra aşağı yukarı yirmi yirmi beş günün içerisinde teslim aldık evimizi.
Yönel'i araştırdınız mı?
Yönel e, benim komşum oluyordu. Oradaki yapılan yapıları takip ediyordum. Gerçekten güzel yapılar yapılıyordu. E, gittik, görüştük, yaptırdık. Memnunum, mutluyum.
Ev alma düşüncesi olanlara tavsiyeniz var mı?
Tabii ki tavsiye ederim. Hatta gelen arkadaşlarımız oldurdu, yönlendirdik. Beraber gittiğimiz günlerde oldu.
Bir müşterimizin daha evinden onu mutlu ederek ayrılmanın gururunu yaşıyoruz. Sıradaki mutlu müşterimiz siz olmak istiyorsanız bize w w w nokta yönel prefabrik nokta com adresinden ulaşabilir ve memnun olan diğer müşterilerimizin yorumlarını Google işletme hesabından görebilirsiniz.